Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçmişiyle yüzleşme olarak, hesaplaşma olarak ortaya koyan isimler de ortaya çıktı. O zaman partinizin birliğini, bütünlüğünüzü muhafaza edebilir misiniz?
Şunu söyleyeyim. Geçmişimizle yüzleşmekten hiçbir zaman korkmayız. Hatamız varsa da hatamız vardır deriz. Ama tek parti dönemi sadece bildiğiniz CHP'nin dönemi değildir. Tek parti dönemi hepimizin ortak dönemidir. Hatalar var mıdır? Vardır. Eksiklikler var mı? Onlar da vardır. Dersim'de vardır. Diğerleri de vardır. Hepimizin ortak kendi geçmişimizle yüzleşmemiz lazım. Hepimiz yüzleşeceğiz biz. Bu ayıp bir şey değil ki. Yanlış da değil. Biz bunu bildiğimiz için bunun istismar edilmesini önlemek istedik. Ve bir kanun teklifi verdik. Dedik ki bütün Dersim arşivlerini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde toplayın ve kamuoyuna açın. Gerçekleri görelim orada. Biz bunu söyledik. AKP'de istiyorsa hemen bizim kanun teklifimizi yasalaştırır, getirir oraya bakar. Şimdi olay özür dileme olayı bakın nedir? Özür dileme bir partinin veya bir partiden bir yetkilinin dilemesiyle bu olay kapanacak bir olay değildir. Eğer özür dilenecekse özürü o ülkenin başbakanı diler. Ben size tipik bir örnek vereyim.
Diledi.
Cezayir örneği.
Diledi. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan Dersim'le ilgili olarak yaptığı bir konuşmada özür diledi.
Hayır efendim. Özür dilerim demedi. Kimse kusura bakmasın. Gerekirse özür dileriz dedi. Cümle aynen öyle.
Gerekirse özür dileriz dedi.
Yani
Evet.
Bu yeterli olmaz mı sizin için?
ben de diyorum ki hayır efendim, niye yeterli olsun? Niçin yeterli olsun? Açılıp bakın.
Gerekip gerekmediğine karar versin diyorsunuz herhalde.
Yani önce bir ona bir karar vermemiz lazım. Bakın ben size tipik bir örnek vereceğim. Cezayir'in bağımsızlığına biz karşı çıktık. Birleşmiş Milletler'den. Aradan yıllar geçti. Bu utancı ortadan kaldırmak için rahmetli Turgut Özal Cezayir'e gitti ve Cezayir halkından başbakan olarak özür diledi. Olay da bitti. Eğer özür dilenecek olay bu. Benim özür dilemem veya sizin özür dilemem, bunlar bu sorunu çözmez. Bunlar sadece günlük sıcak siyasetin konusu olan, malzemesi olan şeylerdir. Dersim'de acılar yaşanmış mıdır? Elbette yaşanmıştır. Ama oturur bu işi inceleriz. Ben değil, tarihçiler zamanı olur, oturur, inceler. Kimin artısı var, kimin eksisi var, bakılır, değerlendirilir. Gerekirse özür dilenir, mesele biter. Hatta bakın ben şunu da söyledim. Dedim ki, Dersim'den sürgünler de oldu. Başka yerlere gönder. Onlara toprak da verildi. Sonra bu toprak onların ellerinden alındı. Verin o toprakları onlara. AKP kanadından bir şikayetler, vay ne demek bir de toprak mı vereceğiz? Gerekirse vereceksin tabii. Sen o toprağı niye elinden aldın o zaman? Hem sürdün, toprak verdin, sonra toprağı elinden aldın. Ver toprağı o zaman ona. Niye vermiyorsun? Bakın biz Bir olayı akılla ve mantıkla tartışmak zorundayız. Eğer geçmişimizle yüzleşeceksek bunun da akılla ve mantıkla, delillerle, belgelerle yüzleşmek zorundayız. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin aklına ne zaman Dersim geldi? Ben CHP'nin genel başkanı olduktan sonra geldi. Neden geldi? Çünkü ben Dersimliyim, onun için geldi. Niye daha önce yapmıyordu bunu? Beni acaba sıkıştırabilir miyim? Kılıçdaroğlu'nu sıkıştırabilir miyiz? Bunun için geldi. Bunu bütün Tunceliler biliyor zaten. Bilmiyor değil ki. Ben de onun üzerine çağrı yaptım. Buyurun getirin bütün arşivleri açın. Hep beraber görelim. Bakın ben bir örnek daha vereyim size. Dersim'den sürülen ailelerle ilgili 6 veya 7 ciltlik defter vardı. Kalın kocaman devlet dairelerinde tutulan defterler vardı. Onlar uzun süre Tunceli'de bir devlet dairesinde arşivde kaldı. Gizli bir arşivde kaldı. Sonra bu arşiv Ankara'ya getirildi ve devlet arşivlerine teslim edildi. Ben düşünün bir milletvekili olarak bu arşivlere ulaşmak istedim. Ama bana vermediler. Kim vermedi? Bugünkü hükümet vermedi. Niye vermiyor? Ben sürgün edilen aileleri görmek isterim. O defterde hepsinin ailelerin fotoğrafları kimin, nereye sürgün edildi, hepsi kayıtlı. Ama istismara gelince istismar var.
Yine talep ediyor musunuz o defteri?
Niye vermesin efendim? Talep edeyim, hatta canlı yayında şimdi talep ediyorum. Lütfen o defterleri, yani birer örneğini ben almak isterim, görmek isterim.
Sizin merhum İhsan Sabri Çağlayangil'le Dersim konusunda çok kapsamlı bir röportajınız var.
Evet.
O röportajı yaptığınızda ilk kez ulaştığınız bilgiler oldu mu ve onu bir kitap yapmayı düşündünüz mü? O çabayla mı bu röportajı yaptınız?
Dersim konusunu, yani yerel tarih konusu öteden beri merakımı çeken bir alandır. Bu konuda çok uzun çalışmalarım oldu. Sözlü tarih, yani yazılı tarih farklı ama sözlü tarih, o dönem yaşayan kişilerin anılarını derledim. Bunlardan birisi de Allah rahmet eylesin İhsan Sabri Çağlayangil'di. Yalova'da kendisiyle buluştuk. O zaman ben bir bürokrattım. Bizi bir iş adamı bir araya getirdim. Hatta o çok zor koşullarda, o zaman böyle teypler falan da yoktu. Radyo teyp olan kocaman bir şey almıştık.
Evet. Makaralı belki de.
Evet, onunla gitmiştik. Hatta ara kablosu da yoktu. Masayı çektik mecburen, küçük bir kabloydu. Bana anlattı tabii, yaşadığı bütün olayları anlattı. Başka anılar da var. Başka o dönem yaşayan kişilerin başka anıları da var. Bütün amacım şuydu, daha sonra bunların tamamını bir kitap haline dönüştürüp kamuoyuna duyurmaktı. Ama işte bürokrasi, arkadan siyaset olunca bunları gerçekleştirme imkanım olmadı ama bu konuda araştırma yapan bir arkadaşıma onların tamamını teslim ettim. O kitap yapacak mı yapmayacak mı onu bilmiyorum.
Efendim şöyle bir durum var aslında.
Seyit Rıza'nın idama gitmeden önce Çağlayangil son sözlerini aktarıyor size.
Evet. Evet.
O cümleleri de ilk siz çıkarttınız.
Evet.
Evladı Kerbela'yız, bir hatayız, yazıktır, günahtır diye o sözler de çok önemli, tarihe geçmiş sözler.
Evet. Evet. Günahtır diyor. Evet. Evet. Evet.
Aslında o sözlerin de ortaya çıkmasına siz vesile olmuşsunuz Çağlayangil'le yaptığınız röportajda.
Evet. Hatta Çağlayangil o bölümü anlatırken çok heyecanlanmıştı. Yani teypten onu keşke dinleme imkanımız olsaydı. Böyle idam sehpasında bunu yüksek sesle nasıl dile getirdiğini o da ifade etmişti.